Büyük İslam alimlerinden İmam Kuşeyri Hazretleri şöyle naklediyor. Şimdi arz edeceğim 6 ayet şifa kaynağıdır. Bunları bir insan sabah akşam dikkatlice ihlasla okursa hangi hastalık olursa olsun biiznillah şifa bulur. Bu ayetlerin şifa verdiğini tecrübe etmişizdir. Benim 12 yaşlarında bir kızım vardı. Devası olmayan müzmin bir hastalığa yakalandı. Bütün hekimlere götürdüm, deva bulmadı. Onu ölüme terk etmiş durumdayken salih bir insanla karşılaştım. Bu halimi arz ettim. Dedi ki, Kur'an-ı Kerim'de 6 tane şifa ayeti bulunmaktadır. Ki kızına ihlasla bu duaları sabah akşam okursan o biiznillah iyileşecektir. Ben de bu ayetleri öğrenip kızıma okudum. Ölmek üzereyken kızım sıhhat buldu, iyileşti. Onun için bu ayetlerin ne kadar şifa verici olduğuna bizzat şahidim. Tıbbi tedavimiz devam ederken gün içinde Peygamber Efendimizin ve ulemanın da okuduğu şu ayetleri de ihlasla ve şifa niyetine okumaya gayret edelim ve Rabbimizden şifa istemeye devam edelim. Tövbe Suresi 14. ayet. Yunus Suresi 57. ayet. Nahl Suresi 69. ayet. İsra Suresi 82. ayet. Şuara Suresi 80. ayet. Fussilet Suresi 44. ayet. Tevbe Suresi 14. ayeti kerime. وَيَشْفِ الصُّدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ. 2 Yunus Suresi 57. ayet. وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ. 3 Nahl Suresi 69. ayet. يَخْرُجُ مِنْ بُطُونِهَا شَرَابٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ. 4 İsra Suresi 82. ayet. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. 5 Şuara Suresi 80. ayet. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ. 6 Fussilet Suresi 44. ayet. قُلْ هُوَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا هُدًى وَشِفَاءٌ. Bir de Hz. Eyyüp'ün şu duasını paylaşalım. 7. şifa ayeti olarak görebiliriz. Enbiya Suresi 83. ayet.
وَأَيُّبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ.
Her gün şifa ayetleri ve Hz. Eyyüp'ün hastalıktan şifaya kavuşturan bu duası 33'er defa okunursa biiznillah kanser hastalarına şifa olur diye belirtilmiş.